Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli matematik öğretmeni Çiğdem Akın Kalender. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle bu dersimizde 2019 AYT testindeki matematik sorularını çözeceğiz. Soru 1. Karmaşık sayılar kümesinde 4 eksi 2 çarpı i çarpı 6 artı 3 çarpı i bölü 1 eksi i çarpı 1 artı i işleminin sonucu kaçtır? Bu soru Ortaöğretim 10. Sınıf Matematik Öğretim Programı'nda yer almamaktadır. Soru 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayılarının tamamı aralarında toplama veya çıkarma sembolleri bulunan şekildeki 7 kutuya her bir kutuda birer sayı olacak şekilde, biçimde yerleştirildiğinde elde edilen işlemin sonucu 4 olmaktadır. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? Evet arkadaşlar, burada ilk 5 kutunun toplamına x diyelim. Burada da eksi parantezine alırsak A artı B olacak. A artı B'ye de Y diyelim. İlk denklemimiz x eksi y eşittir 4 olarak oluşacak. Daha sonra bu sayıların hepsinin toplamını bulabiliriz. Ardışık sayıların toplamı son terim çarpı bir fazlası bölü 2. 7 çarpı 8 bölü 2 sadeleştirdik. 4 çarpı 7 28 olarak bulduk. X artı y de neye eşittir? 28'e. Taraf tarafa topladığımızda y'ler birbirini götürür. 2 çarpı x eşittir 32. 2'ye bölüyoruz. X eşittir 16 olarak buluyoruz. Denklemi yerine yazdığımızda x'de, x yerine 16 yazdığımızda 16 eksi y eşittir 4, y eşittir 12 olarak buluyoruz. Evet, y dediğimiz neydi bizim? A artı B değerimizdi. A artı B 12. Şimdi toplamları 12 olan sayıları arayacağız. Bakıyoruz bize verilen sayılardan toplamları 12 olan ne vardır? Hangi sayılar, hangi rakamlar vardır? 5 ile 7 vardır. Bu durumda 5 ve 7 olacaktır. A çarpı B'yi soruyor. A çarpı B 5 çarpı 7 35 olarak buluyoruz. Doğru seçeneğimiz E'dir. Soru 3. A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere A, B, C, C, A, B, B, C, A 3 basamaklı doğal sayıları sırasıyla 4, 5 ve 9 ile tam bölünmektedir. Buna göre A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır?
Evet, baktığımızda A, B, C sırayla diyor 4, 4 ile tam bölünüyor. C, A, B 5 ile, B, C, A da 9 ile bölünüyor. 5 ile bölünme kuralından başladığımızda son rakamımız 0 ya da 5 olacak. B bu durumda ya 0 ya da 5 olabilir diyoruz. Fakat B 0 olamaz. Neden? Sayının başına 0 gelemez. O yüzden B 0 olamaz. Tek seçeneğimiz kaldı. B 5 olacak. A, B, C'yi yazalım. A, B, C olarak B'nin kesin değeri nedir? 5'tir. Şimdi 4 ile bölünme değerimize bakın. 4 ile bölünmesi için son iki rakamımız, son iki basamak 4'e tam bölünecekti. 5'in yanına kaç gelirse 4'e tam bölünür? 2 gelirse, bir de 6 gelirse 4'e tam bölünür. Bunu da geçtik. Şimdi 9 ile bölünme kuralına gelelim. Rakamları toplamı 9 ve 9'un katı olacaktı. 5, 2 daha 7. Kaç eklersek 9 olur? 2. 6, 5 daha 11. Kaç eklersek 9'un katı 18 olur? 7. Yalnız burada birbirinden farklı birer rakam dediği için 2 ve 2 aynı oldu. Bunu eliyoruz. Bu durumda rakamlarımız 7, 5, 6 olacak. A çarpı B çarpı C 7 çarpı 5 çarpı 6 210 olarak bulacağız. Doğru seçeneğimiz D'dir. Soru 4. P, R ve T birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere P'nin tam sayı katları A kümesini, R'nin tam sayı katları B kümesini, T'nin tam sayı katları C kümesini oluşturmaktadır. 220, 245, 330 ve 350 sayılarından ikisinin mavi renkli kümenin, diğer ikisinin ise sarı renkli kümenin elemanları olduğu bilinmektedir. Buna göre P artı R artı T toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, bakalım ikisinin mavi renkli, ikisinin sarı renkli kümenin elemanları olacak bu sayılar. Bu sayıları bir çarpanlara ayıralım. 220 asal sayıların çarpımı şeklinde yazalım. 2'nin karesi çarpı 5 çarpı 11. Evet, 245 yazalım. 5 çarpı 7'nin karesidir. 2 330 yazalım. 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 11'dir. 350 sayısı da 2 çarpı 5'in karesi çarpı 7 şeklinde yazabiliriz. Şimdi burada şekle baktığımızda bu bölgede P'nin tam sayı katları A kümesini, A ile C'nin kesişimi, A ile C'nin kesişimi, yalnız şu bölgeyi alıyorum. A ile C'nin kesişiminden B kümesinden farkı olacak tabii ki. A ile C kesişecek ama B kümesi dahil olmayacak. Burasına P ve T'nin elemanları oluşturur. Buraya baktığımızda A ile B'ye bakıyoruz. P ile R olacaktır. Evet, bunun tam sayı katları. Şimdi baktığımız zaman P her ikisinde de var. O zaman ortak olanlar rakamımıza baktığımda 5, 5, 5, 5 var. 5, 5, 5 ve 5 var. Bu durumda P eşittir kaç olacaktır? 5 olacaktır. Evet, geçiyoruz. <clears throat> İkisinde de şimdi ikili ikili ortak arayacağız. İkisinde de ortak olan hangisidir? İkisinde ortak olan bakın 11 vardır. Bir de 7 vardır. Bu durumda 7 ve 5 de alacağız. 7 ve 5'i alacağız. 7 ve 11 ortak. 7 ve 11'i alacağız. Neyi soruyor bizden? P artı R artı T'yi soruyor. Buradan 5 artı 7 artı 11 23 olarak bulacağız. Doğru seçeneğimiz E'dir. Soru 5. 1, 2, 3 sayısına sırasıyla aşağıdaki adımlar uygulanarak rakamlarının yerleri değiştiriliyor ve her adımda tekrar 3 basamaklı bir sayı elde ediliyor. Birinci adımda sayının onlar ve yüzler basamağındaki rakamların yerleri değiştirilerek bir sayı elde ediliyor. İkinci adımda bir önceki adımda elde edilen sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerleri değiştirilerek bir sayı elde ediliyor. Bu şekilde devam edilerek adım numarası tek sayı ise bir önceki adımda elde edilen sayının onlar ve yüzler, adım numarası çift sayı ise bir önceki adımda elde edilen sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerleri değiştirilerek sayılar elde ediliyor. Buna göre 75. adımın sonunda elde edilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 123 sayısına adımlarımızı uygulayalım. Şimdi birinci adım olarak yazayım. Birinci adımda ne diyordu? Onlar ve yüzler yer değiştirecek. Sayımız 123. Onlar ve yüzler yer değiştirecek. Birinci adımda oluşan sayımız 213 olacak. Sonra ikinci adıma gelelim. İkinci adımda oluşan sayımız 231 olacak. Çünkü birler ve onlar yer değiştiriyor. Sonra üçüncü adıma gelelim.
Üçüncü adımda. Üçüncü adımda oluşan sayımız 321 olacak. Sonra dördüncü adımı yazalım. Dördüncü adım. Dördüncü adımda oluşan sayımız 312 olacak. Evet, verilen işlemleri uygularsak beşinci adıma gelelim. Beşinci adımda 132 olacak. Altıncı adıma geldiğimizde başladığımız noktaya geri döndüğümüzü görüyoruz. 123'e ulaşıyoruz. Başlangıçta sayımız 123'tü. 6. adımda tekrara düştük 123. Kaçıncı adımda tekrarlandı? 6. adımda. O zaman 75. adım soruluyor. 75'i 6'ya böleceğiz. Kaç kaldı? 3 kaldı. Elde edilen sayı 3 kaldığına göre 3. adım neydi? 321. Doğru seçeneğimiz 321 A'dır. Soru 6. Bir masada biri kırmızı, biri mavi ve biri sarı renkli olmak üzere toplam 3 bilye bulunmaktadır. Bu bilyeler A, B ve C torbalarına her bir torbada bir bilye olacak şekilde konuluyor ve P, A torbasında kırmızı bilye yoktur. Q, B torbasında mavi bilye vardır. R, C torbasında sarı bilye yoktur önermeleri veriliyor. P ve Q veya R önermesinin değili önermesi doğru olduğuna göre A, B, C torbalarında bulunan bilyelerin renkleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi bu önerme, verilen önerme doğru olduğu kabul ediliyor. Doğrudur, yani 1, 1'e denktir. Her iki ne zaman V önermesi, ne zaman V bağlacımız, ne zaman 1'e denkti? Evet, burada her iki durumda da doğru olması gerekecek. P denktir 1 diyeceğiz. Q veya R'nin değili denktir 1 olacak. İçerisi o zaman neyin değili 1? 0. Q veya R denktir 0. Veya da her iki önermemizde 0 olmamız gerekiyor. Q0, R0 olması gerekiyor. Bu durumda Q önermemiz nedir? 0'dır arkadaşlar. R önermemiz de 0'dır. Evet, doğruluk değerlerimizi bulduk. P1, Q0, R0. Buna göre yorumlayalım. A, B, C torbalarında bulunan bilyelerin öncüllerimize bakalım. P önermesinde P önermesi verilmişti. A torbasında kırmızı bilye yoktur. P önermesinin Doğruluk değerini yazalım. Doğru bir önerme. Bu yanlış. R önermesi de yanlış bir önerme olacak. A torbasında kırmızı bilye yoktur diyor. B torbası, C torbası diyelim. Şimdi sarı bilye yoktur diyor. C torbasında sarı bilye yoktur dediğine göre sarı bilye kesinlikle vardır olacak. O da C torbasında sarı olacak. Şimdi A torbasında kırmızı bilye yoktur. Kırmızı bilye yoktur dediğine göre o zaman A'da ne vardır kesinlikle? Mavi bilye olacak. B torbasında da bu durumda kırmızı bilye olacak. Çünkü B torbasında mavi bilye olmayacak. Yanlış bir önerme olduğu için. B torbası kırmızı, A torbası da mavi olacak. Doğru seçeneğimiz B'dir. Soru 7. Matematik dersinde Canan sırasıyla aşağıdaki adımları takip ederek işlemler yapmıştır. Evet, adımlar verilmiş arkadaşlar. Bu adımlar sonunda Canan 6 eşittir 8 sonucunu elde etmiştir. Buna göre Canan numaralandırılmış adımların hangisinde hata yapmıştır? Evet, adımlara tek tek bakalım arkadaşlar. 6 eşittir 1 çarpı 2 çarpı 3. 1 sayısını e üzeri ln1 şeklinde yazabiliriz. Ln1 neydi? 1'in ln'i ln1 0'dı. O yüzden e üzeri 0 1. Ln2 e üzeri ln2 2 idi. E üzeri ln3 bu da 3'e eşitti. Evet, birinci adım doğru. İkinci adıma bakalım. Çarpma, çarpmada üstleri toplama hakkımız var. E üzeri ln1 artı ln2 artı ln3 şeklinde yazabiliriz. Burada toplama ln aynı taban altında olduğu için toplamalar çarpmaya dönüşür. 1 çarpı 2 çarpı 3 şekline dönüşür. O yüzden ln 6 yazabiliriz. Üçüncü adımda da doğru yapmıştır. Dördüncü adıma gelelim. Dördüncü adımda da ln 6'yı 2 artı 4 şeklinde yazmıştır. Evet, bunu da yazabiliriz. Bu adım da doğrudur. Beşinci adıma gelelim. Beşinci adımda ln 2 artı 4'ü ln 2 artı ln 4 şeklinde yazmış. Böyle bir özelliğimiz yok arkadaşlar. Ln 2 artı 4'ü çarpma toplamaya dönüyordu. Ama bu şekilde bir toplama ayrıştırmamız yok. Beşinci adımda nedir? Bu gösterim hatalıdır. Beşinci adımda hata yapmıştır. Doğru seçeneğimiz D'dir.
Soru 8. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçel sayısı için fx artı fx artı y eşittir fx artı fy eşitliğini sağlamaktadır. F2 eksi f1 eşittir 10 olduğuna göre f3 çarpı f4 bölü f5 işleminin sonucu kaçtır? Evet arkadaşlar, bakalım şimdi f x artı y eşittir fx artı fy şeklinde tanımlanmış fonksiyonumuz. F2'yi 1 artı 1 şeklinde düşünelim. F1 F2 eşittir F1 artı F1 olacaktır. F2 değerini burada yerine yazalım. F2 yerine F1 artı F1 eksi F1 eşittir 10 olacaktır. Birbirini götürdüğünde F1 eşittir 10 olacaktır. F1 10 yazarsak, F1 değerimize 10 yazarsak F2 ne olacaktır? F1 artı F1, F2 de 20 olacaktır. Evet, F3 değerimiz buna göre ne olacaktır? Bakın F1 10, F2 20, F3 değerimiz de 30 olacak. F4 değerimiz ne olacak? 40 olacak. F5 değerimiz 50 olacak. Evet, bu değerleri yerine yazıyoruz. F3 değerimiz 30 çarpı F4 değerimiz 40, F5 değerimiz 50. Sadeleştirdik. 120 bölü 5'ten cevabımız 24 olarak buluruz. Doğru seçeneğimiz E'dir. Soru 9. Dik koordinat düzleminde 0, 2 kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre f bileşke fx eşittir 2, f bileşke fx eşittir 1, f bileşke fx eşittir 0 eşitliklerinden hangileri yalnızca iki farklı x değeri için sağlanır? Evet arkadaşlar, verilen bize öncüllerimize bir bakalım. Birinci öncülümüzde f inceleyelim. Birinci öncülde f bileşke fx'i şu şekilde yazalım. 2. Görüntüsü 2 olan noktamızı arayalım. Görüntüsü 2 olana bakalım. Görüntüsü 2 olan noktamız nedir? 1. O zaman içerisi kaçtır? 1. Yani fx eşittir 1 diyebiliriz. Şimdi görüntüsü 1 olan şurada bir yerde olacaktır. Görüntüsü 1 olacak şekilde düşünürsek kaç değerimiz vardır? 2 değerimiz olacaktır. 2 tane, yani x1, x2 gibi 2 farklı değer olacaktır.
İki farklı değerimiz olacaktır. Bu durumda yalnızca iki farklı, birincisi sağladı iki farklı değerimizi. Evet, ikinci öncülümüze baktığımızda F bileşke Fx evet eşittir 1 şeklinde. İkinci öncülümüzde görüntüsü 1 olan noktalarımıza bakalım. Şimdi görüntüsü 1 olan şekilde şöyle yaparsak A diyelim birincisine, fx eşittir A diyelim. Burada iki farklı değerimiz olacaktır. İki değer olacaktır. Buradan iki değer gelecektir. Evet, diğerine de fx eşittir b dersek içeriye. Buradan da fx eşittir b dersek buradan da iki farklı değerimiz gelecektir. Toplamda kaç değerimiz oldu? İkinci öncül için 4 değer alabiliyor. Bakın burayı çizdik şu şekilde. Evet, 4 değer aldı. İkincisi olmadı. Üçüncü öncülümüze geldiğimizde f bileşke fx eşittir 0 olacak. Görüntüsü 0 olan neler var bakalım. Görüntüsü fx, fx eşittir 0 olacak. Fx eşittir 0 olan, görüntüsü 0 olan değerlere bakıyoruz. Görüntü 0 ise hangi noktalardır? X eşittir 0 noktası var. X eşittir 2 noktamız var. Görüntüsü 0 olan x eşittir 2 noktamız var. X eşittir 0 noktamız var. Bir de 2 fx 2 şurada görüntüsü 2 olan 0 x eşittir 1 noktamız da var. Fx eşittir 0 olan 2 tane diyoruz. Fx eşittir 2 olan buradan da x eşittir 1 gelecek. Bir değerimiz var. Buradan da 3 tane geldi. O zaman üçüncü öncülümüz de sağlamadı. Yalnızca iki farklı x değeri için sağlanacak dedi. Doğru seçeneğimiz A'dır. Soru 10. A bir gerçel sayı olmak üzere x artı 1 küçük eşittir a eşitsizliği ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. X eşittir 0 bu eşitsizliği sağlar. X eşittir 4 bu eşitsizliği sağlamaz. Buna göre a sayısının alabileceği değerleri ifade eden en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, verilen öncüllerimize bakalım. X eşittir 0 bu eşitsizliği sağlar dediğine göre x yerine 0 yazabiliriz gençler. 0 yazalım. 0 artı 1 küçük eşittir a. Bu durumda 1 küçük eşittir a olacaktır. Şimdi x eşittir 4 sağlamadığını söylüyor. Sağlamadığına göre denklemimizi, eşitsizliğimizi şu şekilde yazalım. X yerine 4 yazıp büyüktür a dersek sağlamayan kısmını buluruz. X yerine 4 yazalım. 4 artı 1 büyüktür a, 5 büyük a olacaktır. Yani a küçüktür 5 olacaktır. A değerimiz 1'den büyük, 5'ten küçük, 1'e eşit ve büyük, 5'ten de küçük olacaktır. 1 küçük eşit a küçüktür 5 yazabiliriz. Evet, bunu aralık olarak yazdığımız zaman 1 kapalı aralığı, 5 açık aralığı şeklinde yazarız. Doğru seçeneğimiz E'dir. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.